Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Karadeniz Rüzgarı Riva ve Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayın yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultangazi Habibler Merkez'de Menba durağından Miraç Kundura tesislerinden yayını gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımızı ara ara iş yerlerinde her yerde gerçekleştiriyoruz. Zaten takip ediyorsunuz, görüyorsunuz. Şimdi de yanımızda çok değerli sevdiğim bir abim var. Hem aynı memleketli, yakın, yani aramızda bir dere var. Muradiye Kömürcü zaten artık birleşti. Hem oranın da eniştesiyiz. Yani aynı yerin insanlarıyız. Ta memleketlerden buralara gelmişik. Hayatımızı İstanbul'da sürdürüyoruz. Sözü de fazla uzatmadan değerli abimize bir hoş geldin diyelim. Kimdir? Kendisinden dinleyelim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsınız?
Ha, teşekkür ederim.
Siz de sağ olun, Allah daha iyisin. Şu anda yayında Miraç TV'desin. Artık dünyanın her yerinde sizin bir sürü sevdikleriniz var. Sizleri izleyecekler, selamla yad edecekler, özlemişler. Sizi bir tanıyalım izleyenler açısından. İsim, soy isim, memleket.
Kömürcüler Köyü, Mehmet Kişmir.
Evet.
Rize.
Mehmet abi, yaş kaç?
58.
58 maşallah ama gayet iyisin, göstermiyorsun.
Orada dışarıdan öyle. <laughs> Dışarıdan öyle, içeriden böyle.
<laughs> Öyle değil mi? Evet. Mehmet abi memlekette doğdun değil mi?
3 yaşındayken buraya geldim.
3 yaşında. Kimin oğluydun izleyenler açısından da hatırlansın.
Emin Ali Hüseyin Ahmet'in Mehmet.
Evet, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Şimdi bir daha ismini zikret izleyenler açısından.
Mehmet Kişmir.
Şimdi Mehmet abi 3 yaşında geldim Rize'den. Mehmet abi size de soralım, evlisiniz tabii.
Evet.
Yengeyle evlilik nasıl oldu? Aynı köylü mü, sevdalık mı yaptığınız izleyiciler merak ediyor. Bakalım Mehmet abi nasıl evlenmiş? Görücü usulü mü?
Ben bu röportajı parasız etmem, ben para alırım.
Tamam, biz sana veririz.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Bak halk konuşuyor.
Sen
Aslında biz para alıyoruz ama ben sana para almayacağım zaten. Seni severim.
ben de para istiyorsun.
<laughs> Yok mesela.
İlk defa ben milyonuyum buraya ya.
Evet, tamam <laughs> tamam. Ama biz de sizi sevdiğimiz için bunları arşive koyuyoruz tabii. Ölümlü dünyadır. 98'den beri bu yayınlar devam ediyor. Aslında fırında gelip röportaj yapacaktım. Bak gelmiş dedik burada. Mehmet abi nasıl evliliğiniz nasıl olduğunu?
Göreceğiz şimdi.
Görücü usulü. Kaç çocuk var bu arada?
4 tane.
Allah bahtlarını açık etsin, mutluluğunuzu daim etsin. Mehmet abi yüzündür diye değil, kişiliğiyle, inancıyla değerli bir insansın. Gerçekten sizi seviyoruz. Birçoklar da sizi seviyor. Öyle olmak lazım. Sevilmek güzel bir şeydir. Ne işle uğraşıyorsun Mehmet abi şu anda?
Şu anda emekliyim. Bir işle uğraşmıyorum.
Emekli. Takılıyor musun daha?
Yok yok.
Takılmıyor diyorsun. Emeklisi tabii yeterince insan yoruluyor artık 50'den sonra, değil mi?
Evet.
Mehmet abi memlekete gidiyor musun peki hele bu ara? Ara.
15 senede gitmedim.
15 sene. Çayları kim kesiyor?
Yer yeriymiş.
Ya Allah. Tabii yani öyle oluyor. Burayı bırakamıyorsun. Mehmet abi dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Sizi özlemişler. Yıllardır görmediğim arkadaşlarım var. Avrupa'da, yani her yerde. Onlara ne söylemek istiyorsun? Yayın aracılığıyla.
Arkadaşlardan ziyade şöyle bir mesaj vereyim bari.
Evet.
Benim genelde topla uğraştığım için yıllarca onun peşinden koşturduk.
Evet.
Koşmadık da koşturduk. Beni o ziyette daha çok tanıyanlar olur.
Evet.
Daha çok da Rauş olarak bilirler. Rauş olarak derler bana bilir.
Bir ara Rize'de kaldım bayağı biliyorum.
Rize'de de kaldım. Orada da turnuvalara katıldık.
Evet.
O cihette çok tanıdıklarım var. Özellikle yani 3-4 kuşak. Ben de futbol top oynamayan benim takımlarımda aşağı yukarı yok, genç yok gibi.
Evet.
Onların hepsine mutluluklar diliyorum, selam ediyorum. Rize'de de var.
Rize'deki, Kömürcüler'deki akraba, eş, dost, değil mi?
Sadece herkese, bütün tanıyan herkese selam ediyorum.
Tanıdıklara. Evet, evet abi. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Mehmet abi işlerinde başarılar diyelim. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin cümlemize.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadın. Yayına aldık sizi. Ama biz bunları çünkü ölümlü dünya. Bugün Mehmet abi varsa yarın yok. Hepimiz için geçerlidir tabii ya. Nice insanlarımız vefat ediyor. Diyoruz ki ölüm var. Yarın yeni doğacak nesil dedesini, akrabasını, eşini, dostunu gördüğü zaman 2 gün önce bir değerli arkadaşım yaş olarak bizden büyük vefat etti. 3 ay önce bir çekim yapmıştım. Kendisi kanser hastalığına yakalanmıştı. Onu yayınladık. Sevdikleri, kardeşleri, eşi, dostu baktım izlemişler. Çok bize teşekkür etmişler.
Sen şimdi bir yerden haber mi aldın da beni beraber?
Artık yok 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 yok.
<laughs> Oldu ya.
Şimdi şu var. Şimdi <laughs>
Sende birkaç meslek var da belki diyelim yani.
yok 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 yok.
Yukarıdan aşağıdan haberin olur da.
Yok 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 yok.
<laughs> Sıra bize mi geldi yoksa? De bana da taçamı da takayım.
Yok yok Mehmet abi. Yok yok.
Yok Mehmet abi.
Ha, ya şaka olsun.
Şimdi demek istediğim ne biliyor musun? Yani bunlar bir hatıradır. İnsanoğlu eskiden böyle yayınlar yoktu, görüntü yoktu ama görünce hatırlamış oluyor. Rahmetli anılıyor. Değerli Yusuf abimiz, Yusuf Ziverek, İkizdere Kabakoluydu kendisi. Tekrar Allah'tan ona rahmet diliyoruz. Yani bunlar, biz bu yayınları genellikle özellikle onun için yapıyoruz. Bugün Mehmet abi varsa veyahut da Miraç varsa herkes ölecek ama bir anı kalacak. Mehmet abi çok teşekkür ederiz. Bir Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Ben teşekkür ederim. Amin cümlemizi.
Zaten ölümü devamlı hatırlamak lazım. Ölümü hatırlamak, inancı yaşayan değerli bir abimizsin.
Amin dersin.
Kamerada bir yakışıklı sallayalım böyle. Sevdiklerine teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet oldu.
Kapan.